Hayatımızın yeni dönemine hoş geldiniz.
Bu maceranın detaylarını kaçırmamak için bizi takip edin ve bildirimleri açın. Bize destek olmak için de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Tabii ki yine testeremizle geldik. Nasıl?
Saksı mı yapacağız?
Ha, saksı çok kolay olur. Ben lavabo düşünmüştüm. Bir tık daha genişletip içini böyle betonumsu bir şeyle kaplayıp çok güzel olurdu. Benden önce oymuşlar. Tamam, ben yürüyorum. Öbür tarafta da iki parça bir şey ayırmıştık. Onları da alacağız. Tabii ki dekoratif <laughs> oduncuklarımız da var. Çok güzel oldu. Öne doğru uzattığımız odunlarla arabanın arasında tam tur yapınca böyle bir beş santim falan kalıyor. Arkaya doğru taşırınca bir şey bağlamak gerekiyor. Ee, yani yasak. <laughs> Taşırmak yasak, bağlasan da yasak. Öne doğru taşırınca biraz daha iyi. Bir de ağırlık önde kalınca Kangoo için daha iyi. O yüzden böyle yaptık ama çarpmıyor yani tam turda. Zaten yol boyunca tam tur yapacağımız hiçbir yer yok. Evin girişindeki sapak hariç. Orada da sorun değil zaten. Sabitledik de gitmeye hazırlar. Römorkumuzu burada bırakıyoruz. Oyuncu değişikliği. Hakan'ın arabayı almaya gidiyoruz. Kango'yu bıraktık. Diğer çocuğu alıyoruz. Hemen gidiyoruz. Sonra geri geliyoruz. Çünkü bu hayatı biz tercih ettik. Bu ışıltılı yaşamı çok seviyoruz. <laughs> Evet, yolculuğumuz traktörle devam ediyordu. <laughs> Çok iyi ya. Sıradaki bir, iki, üç.
Dur. Bir.
Bunu oraya nasıl oturtacağım? Bir, iki, üç.
Yes. Oh, süper. Tahta. Gidiyoruz. Çok iyi gidiyorsun.
Gidiyoruz işte ya, alıştık.
Bu işin de hiç ilk günkü heyecanı kalmadı. Hep aynı yerde çarpıyor, hep aynı şeyler. Başardık! <laughs> Yine biz geldik.
Yardım. Ya bu taş falan nasıl düşüyor burada?
Kurudukça yuvarlanıyordur. Hakan'ın ahşap kesme tezgahını geri götüreceğiz. Arabasını teslim edeceğiz. Çöpümüzü atacağız. Sonra geri geleceğiz. Kanguyu alacağız tabii bir de. <laughs> Otomatik kapı kapama sistemi. <laughs> Kesin bilerek yapmıştır var ya. Bakalım. Bilerek mi yaptın? Bilmez miyim ya? Teşekkürler. Kangu vakti. Suları doldurduk. Lazım oluyorlar. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Yola çıkmadan önce dolapta bozulma ihtimali olan şeyleri bitiriyoruz. Yarın sabah Madrid'deki konsoloslukta randevumuz olduğu için bugün akşamdan gidiyoruz. Gece de arkadaşlarımızla kalacağız. Buraları olabildiğince toparladık. Ya zaten her şey evin dışında, yapacak bir şey yok. Tek motor gideceğiz. Git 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 git, tam üstündesin. Atladı.
Süper. <laughs> Bu da buraya motorla ilk çıkışımız oldu. Esas konu şu ki eğer yarın sorunumuzu Madrid'deki Polonya konsolosluğunda çözemezsek en uygun ve en yakın uçakla Krakow'a gidiyoruz. Öyle bir hızla <laughs> toparlandık ve çıkıyoruz şu an. Bu ışıltılı hayatı sen mi seçtin Fatih'cim?
Evet.
Harikasın.
Her yerimden kablo sarkıyor.
Yapıştır. Madrid'de görüşürüz.
Ciao.
You and I, we're trouble in sight. Beating hearts don't lie. An empty page, a story to write. I'm in love, you're divine, and it's all in our signs. We're going away. Get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already
Küçük bir mola verdik. Kahvelerimizi içip yola devam edeceğiz. Kaptanımız Fatih. Arkada çok güzel böyle sallana sallana gidiyorum. <laughs> Çok rüzgarlı ama.
Anadolu gibi ya.
wrong. God, I'm praying I'm not alone in this air of hope. 'Cause I'm in love, you're a star, burning bright in my heart. We're going away. Get your bag, check the tag. Decision is made. Lock your door, need no more. It's already paid. Cancel your mail for a while. It's a journey for life, and I'm your ride. Hang on, we'll be long gone. Hang on.
Biz yemeğe geldik. <laughs> Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bu anı unutmadan en sonunda çekebiliyorum arkadaşlar.
Yemeğe geldik.
Hala yemek var.
Geldik, yedik, yiyoruz, evet.
<laughs> Çıkar mısınız şuradaki? Oradaki
No.
Hayır, bu
Orada mı?
Yatağımız hazır.
değil mi?
Evet. Niye o ayrı geldi?
Yemeğimizden sonra yatışa geçmeye hazırız.
Awesome.
Saat yedi sekiz gibi geldiniz. Yemek yedik.
<laughs>
Artık gidebilirsiniz.
Şey gibi Madrid.
Bu ne arkadaşım, dört saattir bizdesiniz
Madrid.
Yedi, yediler, içtiler.
yani.
Madrid şu an otuz iki derece. Yalnız şunu söyleyeyim. Son on gündür en soğuk, yani en soğuk demeyeyim de en rahat hava e, durumu şu anda. Hava derecesi şu anda.
En rahat havalar olmuş.
Soğuk getirdiniz, teşekkür ederim.
Bu zamanlar evet. otuz iki derece şu an mükemmel.
Bizim de son on gündür değil son üç aydır <laughs> gördüğümüz en sıcak hava oldu. <laughs>
Çok önemli bir soru soruyorum üstünüze.
Bir şeye gerek yok bence.
Çünkü sadece bu var. <laughs> Ya altınıza ya üstünüze arkadaşlar yani.
Tamam. <laughs> Tamam. Gayet gayet iyi.
Çift servis veremiyorum.
Gayet güzel.
Battaniye var.
Yok bence.
Manyak battaniye.
<laughs> Ölürüz burada. <laughs> Gayet güzel oldu.
Bunu şöyle hem altı hem üstü yapabiliriz.
Hmm.
Çocukken ben çok severdim öyle yapmayı.
Ha. Bilmiyorum, Tuğçe karar versin hepsi.
Ya üşürsem alırım.
Şu köşeyi çeksene.
Ha, o zaman şöyle tam köşeye çekeyim.
Sen anlatıyordun.
Tuğçe üşürsün.
<laughs> Yani şunu söyleyeyim.
Sen devam et. Dokuz buçukta geldiler.
Sekiz sekiz.
En mükemmel zamanlara denk geldiniz. Yaklaşık bir hafta boyunca bu hava durumu devam edecek.
Şey diyormuş. Tuğçe sekiz, Fatih beş köfte yedi.
Patateslerimi saymış olabilirler. <laughs> Onu çok yedim.
Ee, Kantabria'dan getirdiğiniz büyükbaş...
Fatih kendi getirdiği hamonun on gramını kendi yedi.
on beş.
on, yarısı beş gramı kalmıştı orada yapışık.
Bir aa.
Yalnız e, teyzelerin büyük uğraşlar sonucunda paketlediği e, kuru etler mükemmeldi. Onu söyleyeyim.
Onu çekmedim.
Çok beğendim.
<laughs> Afiyet olsun. Ben on beş dakikamı harcadım arkadaşlar o paketlenme işlemi için.
Çok lezzetliydi.
Ya abi.
Hiç pişman olmadım. Bir de e, biralarımın son birkaç birasına denk getirdim onları. Çok lezzetli oldu. Yani tadı falan mükemmel.
Peki e, Pedro Sanchez hakkında ne
Afiyet olsun.
Bir
düşünüyorsun?
Pedro Sanchez
dakika. Bir dakika.
e,
Konuş aşkım.
Pedro Sanchez es mi favorita.
Favorita.
Harita.
Eyvah, olay bitmiş. Olay bitmiş.
Adam seni ülkeden atacak.
Bir dakika bana ver.
<laughs> Kestik.
Bana ver. Mi favorita. E, presidente.
No ya.
Olay. Sanki Aula International Plus gibi oldu.
Si.
Tu favorita novia.
Si.
Anıl ya. Ama tabii böyle bir ülke burası.
Abi duymak isteyeceğin cevapları veriyorum. Bak kamera kamera arkası şu an çekmiyor.
Bu doğru yani. Kamera önündesin.
Ama kamera arkası şu an çekmiyor Tuğçe.
<laughs> Sen bilemezsin.
Sen bana duymak istediğim cevapları ver dedin. Ben de onları söylüyorum.
Hadi birisi iyi geceler desin kapatayım. <laughs>
Buenas noches.
Buenas noches.
Buenas noches.
Bak nasıl bakıyor pap
İyi geceler.
İspanyolca nasıl aktı?
Papa, papağan gibi yani. Böyle şeyden geçerken evet, Tekirdağ.
<laughs> Günaydın.
Günaydın.
Eyvallah abi, çok güzel olmuş her şey. Vallahi harika, daha ne olacak?
Ellerine sağlık.
Mis.
Teşekkür ederim.
Şefimiz Anıl.
Anıl Şef.
Hiçbir şey yok ki masada.
Şimdi de sabah neler oldu onu anlat diye. <laughs> Akşamdan sonra.
Sabah uyandık efendim. Ee, doğdu güneşimiz. Elimizi, elimizi yüzümüzü yıkadık. Ee, tabii Fatih çalışıyor. Çalışan adam.
Çalışan adam. Hem, hem yiyorum hem çalışıyorum.
Aynen.
Çalışan adam ışıldıyor bak, parlıyor.
Bence de.
Hem yiyor hem çalışıyor.
Evet. Öyle. Gün içinde Madrid'den daha farklı e, görüntülerle devam edeceğiz efendim.
Çok teşekkürler.
Nasıl farklı görüntüler bize taahhüt ediyorsun abi?
Abi spontane. <laughs> Spontane.
Spontane diyorsun.
Spontane aynen.
Kaç tane spontane? Neyse bu iğrenç.
Merhabalar. Şu anda mochi yiyoruz. Bu aslında bir Japon tatlısı. Pirinç niş- nişastadan yapılmış bir hamur içerisinde dondurma var. Normalinde dondurma yok orijinalinde ama son dönemde dondurma olarak da çok yaygınlaştı dünyada. Böyle lokum gibi yiyorsunuz ama içinden dondurma çıkıyor. Çok güzel. Biz çok seviyoruz. Burada da özellikle bu El Corte Ingles'in çatı katında özel mochiler yapan bir yer var. Çok değişik tatları var ve gerçekten kıvamını muhteşem yapıyorlar. Çünkü en zor şey bunun kıvamını tutturmak. Bunlar bayağı iyiler yani.
Tú y yo, llena de esperanza, mi reino esa luz. Que recompone lo que compone esa luz. Un abrazo de antes, una sonrisa que me regalaba. Un pedacito de ti, de tu voz, de tu andar, de cada despertar, de reír.
Burası da La Campana. Çok güzel bocadilloları var. Özellikle kalamarlı olanları harika. Bir de büyük boy bira isteyince Polonya standartlarında bira veren tek İspanya mekanı burası galiba. Şuna bakar mısınız?
Madrid benim inanılmaz sevdiğim bir şehir. Çünkü <laughs> çünkü böyle insanlardan ötürü aslında çok coşkulu ve neşeli bir yer. Burası benim bir sene yaşadığım, öğrenci olduğum bir şehirdi. Ee, o yüzden detaylıca gezmeyi seviyoruz. Burayı özledik. Arkada olanları görmeniz lazım. Gracias.
Hello, people. My people.
Hello.
Where you from?
Hmm, I don't know.
Where you from, you?
I don't know.
France?
No. You guess.
You guys? Yoo-hoo!
Let me let me tell you McDonald's in my language.
Peru. Yo Peru.
Peru?
Peruviano.
America, you America?
Estuvimos en Peru.
Habla Spanish. ¿De qué país eres?
Sí. Turquía.
Turquía! Oh!
<laughs>
Hello, Turkey! My people, my friend, my sister, my mother, my father. Very good, beautiful Turkey.
¿Cuál ciudad eres?
Peru, Lima.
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 Lima, Peru. Yuhu!
E,
Yes, yes, yes.
¿Y tu, no- tu nombre?
Ronald. Bart Simpson.
Ronald de Perú.
Ronald Bart Simpson, Peru. Yuhu!
Woo.
Bye, bye, Turkey.
<laughs> Bye.
diyordum ki ben bu şehirde bir sene değişim öğrencisi olarak geldiğimde üniversitedeyken yaşamıştım.
Peki değiştin mi?
Değiştim. <laughs> Gerçekten değiştim. <laughs> Çok iyi oldu. Ondan sonra gerçekten hayatım da değişti. O yüzden buranın yeri benim için çok ayrı. Dünya turuna da ilk çıktığımızda Fatih'e hep söylüyordum. Gitmemiz lazım, sana göstermem lazım diye. Ve buradayız. Kaçıncı gelişimiz gerçi onu bilmiyorum. Çok çok geldik.
No sé.
Ama güzel yani, burayı çok seviyoruz. That's a fruit.
Arkadaşlarımızla buluştuk. Sıcaklardan kurtulmaya gidiyoruz.
Ay.
Nasılız? Yandık, öldük, bittik mi?
Vallahi bizim için bu sıcaklıklar normal.
Serin bir gün mü size?
Evet.
<laughs> Ölüyoruz.
otuz sekizden kırktan sonra otuz bir derece. Gayet normal.
Sizin için nasıl bir gün? <laughs> Burada buzun <laughs> buz yiyor ya.
Fatih'in e, üçüncü dondurması, beşinci birası. Buz emiyorum.
Serinlemeye çalışıyor. Hararet yaptık hocam. Hiçbir şekilde olayı çözemedik. O yüzden Polonya'ya gidiyoruz. <laughs> Mor sohbet.
Bu, bununla şimdi gideceğiz. Bu elektrikli.
Cześć. Na zdrowie.